Üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSA'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir etkinlik defteri yaptım ama bu minik bir defter. Bugün arkadaşlar bu defterimizi tanıtacağım. Bu arada bu defterle de Ravza annem ve benle bir kombin challenge gelecek. Başlayayım. İlk olarak böyle buraya Hafsa yazdım. Kalpli stickerlar falan yaptım. Burada arkadaşlar bu oyunun nasıl olacağını size anlatayım. Burada görüyorsunuz ki kızlarımızın üstünde numaralar var. bir numaralı kızımız, iki numaralı kızımız, üç, dört, beş, altı. Biz bunları altıya kadar numaralar yazıp atacağız. Diyelim ki bize dört, dört numaralı kız çıktı. dört numaralı kızımızı alıp onlara zarla çektiğimiz kıyafetleri giydireceğiz. bir numaralı kızımız benim favori kızım. O yüzden zaten bir numaraya koydum. Bu kızımız arkadaşlar böyle çok güzel bir saç, siyah saç var, topuz. Ee, bu şekilde bir bordo mayosu var ve ayak tırnaklarına oje sürmüş. Arkadaşlar bu arada bu çıktıları Pinterest'ten aldık. İsterseniz açıklamaya bakabilirsiniz. Oraya ekleyelim. Böyle sarı saçlı bir kızımız var. Bu böyle her yeri çilli. Böyle siyah bir mayosu var. Bu şekilde. Böyle iki tane kıvırcık saçlı kızımız var. Burada da böyle kızlarımız var. Bunu arkadaşlar kıyafetler, tam on bir tane kıyafetimiz var. Bu buraya sığmadığı için buraya eklemek zorunda kaldım. Böyle. Bunları da zarla atacağız, belirleyeceğiz. Benim favori kıyafetim bu. Burada arkadaşlar etek ve takımlar var. Böyle eteklerimiz. Burada böyle elbiseler, tulumlar, ceketler. Bunların hepsi arkadaşlar böyle hepsinin numaraları ayrı ayrı her sayfada. Burada ayakkabılar var. Böyle krampon vardı. Ben bunun altını keserek normal bir ayakkabı yaptım. Burada iki tane çorap var arkadaşlar sadece. Başka çorap çıkmadı. Burası arkadaşlar aksesuarlar. Bayağı fazla aksesuarımız var. Ve burası da aksesuar. Bu arada arkadaşlar ben bir kanal açtım. Bu ek bir kanal. E, kanalın adı Haso P K X D. Buraya bir yere ekler annem. Bu kanalda arkadaşlar sizlerle birlikte P K X D videoları atacağım. E, bu kanalda arkadaşlar beş bin abone olmaya çalışıyorum. Çünkü beş bin abone olduktan sonra biliyorsunuz ki e, P K X D'de bir kreatörlük diye bir, nasıl desem, bir paket var. Ve o paketi aldığınızda YouTube'da beş bin abonesi olanlar yapabiliyor. O yüzden sizin desteklerinizle o kanalımda beş bin abone olmak istiyorum. Ben kreatör nasıl olunur videosu da çekeceğim. Hatta kreatör olduktan sonra alışverişimi falan da çekeceğim. Ravza'yla birlikte oyunlar oynayacağız. P K X D ile ilgilenen oyun videoları isteyenler oraya gelsin. Hatta oraya bir tane video yükledim. Hesabımı falan tanıtıyorum. Bu arada arkadaşlar bura bitti. Ve ben bu minik deftere böyle minik evler falan yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir favori kombin yapalım. Herhangi bir kız seçelim. Şimdi favori kızımı almak istemiyorum. Ve kıvırcıklardan mı alsak? Burada da var. Sanırım ben bu kızı almak istiyorum. Bu şekilde. Bu kız da çok güzel. Şimdi üst seçelim. Şimdi buradan bu favori üstünü almak istiyorum.
Bu şekilde oluyor. Burada şortlar var. Şunu bir deneyelim. Şöyle bir şortumuz. Hmm, güzel oldu. Evet, bu dursun. Sanırım ben burayı göstermeyi unuttum. Burada bu şekilde. Ee, takımlardan bir şey almak istemiyorum. Şimdi ayakkabılar. Şu spor ayakkabıyı deneyelim. Evet, bence direkt bunu alalım. Çünkü bu ayakkabıdan başka uyacak ayakkabı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi geldik aksesuarlara. Buradan bu gözlüğü alacağım ama bunun yüzüne takmayacağım. Şöyle burasına koyacağım. Kafasına. Başka arka sayfada ne var? Telefon var. Telefon alalım. Ve başka çanta var mı? Şöyle bir çanta var. Bunu deneyelim. Yok. Evet, benim yaptığım kız bu şekilde oldu ve bence çok güzel oldu. Umarım e, annem ve Ravza'yla yaptığım challenge'da da bu kadar şanslı olurum. Merhaba. Burada biraz değişik aksesuarlar da var. Mesela ben bunu bir denemek istiyorum. Hiç denemedim. Bu da böyle kırmızı başlıklı kızdaki gibi oldu. Ve umarım inşallah bana bu çıkmaz. Mesela böyle bir, bir şey var. Bu neydi? Disko şeysi. Turşu var. Turşu. Ve şu şeyi de denemek istiyorum. Bir atkımız var. Böyle. Bu da tam şey atkısı, böyle ressamların atkısı olur ya. Tam onlara benziyor. Çorap giydirmedik biz. Neyse. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.